Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar,
Bugün günlerden Fenerbahçe ve Sivasspor. Malum dün Başakşehir elendi. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Hiç sorma ya.
Ve Fenerbahçe bugün ne yapar Birol? Hemen senden başlayalım. İlk maç iki sıfırdı maalesef.
Valla ilk maçın intikamını bugün inşallah Fenerbahçe çıkartır.
Şenol abi,
Aynı ben de Birol gibi düşünüyorum. Yani Sevilla burada yenmesi, ilk maçta aslında yenmesi lazım Fenerbahçe'nin.
Abi çok gol kaçırdı değil mi ya?
dört tane yüzde yüz pozisyona girdi tabi.
Harbiden ya. Yazık oldu.
Yani inşallah alır diyorum ben.
skor tahminin?
Vallahi ya, ya üç sıfır olacak ya <laughs> üç bir
Turu geçsin de.
<laughs>
olacak, yani skor belli.
Yani ya turu geçsin yeter ki.
En az ikisi, iki fark olması lazım.
Yani uzatma gitmesi için ayrıca.
Evet Nurullah, sen ne düşünüyorsun?
Evet abi ben de eee, maçın başında erken bir gol bulursak turu geçeceğimize inanıyorum. Golü erken bulmamız lazım. Geç vakitlere kalırsa tur hayal olur diyorum. İnşallah erken bir golle turu geçeriz.
Oyuncular farklı bu sefer. İlk maçtan çok farklı.
Evet. Oosterwolde oynuyor sol bekte bugün. Sol bek
İnşallah bugün tek yürek olmaya geldik arkadaşlar.
Ar Arda da oynuyor.
Fenerbahçe inşallah turu atlayacak diyorum ben de. Yeneceğimize inanıyorum ama turu geçer miyiz artık nasip. Maç başladı, ses verelim. Hadi be oğlum be.
Ben atamıyorum.
Hadi be.
Çok iyi geldi. Penaltı.
Hadi ver ortaya. Versene ortaya ya.
Anasını siktim. Anasını siktim.
Bir kayıverdim ya.
Arda sol ayağına gelmiş.
Ay gitti ya.
Çek vur topu ya. Çek vur abi topu ya. Daha nereye sağa çalıma gidiyorsun sen?
Dakika otuz iki. İnanılmaz bir pozisyon kaçırdık.
Evet oğlum.
Çok güzel be. Ah be oğlum be.
Penaltı, penaltı. elli elli.
El var hocam, el var hocam ya.
elli aldı be. elli aldı oğlum ya.
Bekle bekle. Hadi oğlum be. İnşallah el vardır orada ya.
Bunlar sanki açık gibi.
Kökçü bir tane daha atmış.
Arkası dönük ama açık mı bilmiyorum.
Açık açık açık.
Açık geldi ya.
Göster lan pozisyonu.
Göster amcana.
Dakika otuz sekiz. Nefesler tutuldu.
Senin bana atacak şimdi.
Tüm Türkiye ekran başına kesildi.
Aha. Geliyor
Orkun Kökçü bir kere daha atmış. Ya var ya.
Oğlum pozisyonu göster be. Kuruluş, yayıncı kuruluş, Excel.
Acun!
Aç. <laughs>
Vay!
Acı Dominik'ti şimdi.
Allah göstermiyor pozisyonu ya.
Çıldırırsın ya.
Var inceliyor, ondan mı göstermiyor acaba?
Ya ne alakası var ya? Çağıracak.
Penaltı, penaltı. Bu kadar uzun sürdüğüne göre penaltı abi.
Çağıracak var ya. Aynen.
Allah'ım.
Ertem. Ertem bitirdin beni Ertem.
Bana gidiyor be.
Verecek mi acaba? Nereye gidiyorsa verecek.
Hadi oğlum Valencia.
Hadi Valencia.
Açık abi ya. Çok açık ya.
Ya bunu da var mı çağıracağım bunu ya. Allah'ını seversen ya.
Direkt penaltıyı vereceksin. Ne çağırıyorsun değil mi?
Direkt vereceksin sarı, sarı, sarı kart.
Oo çok açık. Net penaltı. Evet. Tartışmasız.
Dur ya.
Attı attı Valencia.
Şunu ya. Ayağına çıkacağım bak.
Hadi Valencia.
Bakalım ne konuşuyor.
Gol be, işte bu be!
Gol!
İşte bu!
Gol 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 gol
Bravo
Helal olsun
gol.
oğlum benim be!
be. İkide iki.
Koçum benim be! Koçum benim, verdi ayarı.
Bravo oğlum. İşte bu. O tur geliyor. O tur geliyor.
Sakıza bakalım şahane.
Sakızı görün de valla.
<laughs>
Çiğnerken, çiğnerken büyüyor vallahi billahi.
Üç tane veren, üç tane veren atmış ağzına sakızı.
Ah!
Vur şunu lan!
Allah belanı vermesin be.
Oh be Valencia be.
O da kaçmazdı ya.
Devam devam devam. Taç.
Şuraya bak ya.
Abi bunu niye atamıyorsun ya?
Joker de burada.
Topuk yapsa bomboş kale yuvarlayacak şeyde.
Bitirme artık orada ya. Bitirme oğlum ya.
Ve ilk yarı bitti. Tam bizim istediğimiz skor arkadaşlar.
Korku oynamış
bir sıfır önde kapattık.
on beş dakika hariç oynamışım
Aynen, ikinci yarı görüşmek üzere. Of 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 of.
Aman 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 aman. Çok güzel gördü çocuk ya.
Dakika kırk dokuz.
Bir atsaydın Arda. Vallahi bak ya.
Arda inanılmaz bir gol kaçırdı. Lan çok pis falso.
Dışa pas almış, çok iyi gitmiş, iyi gitmiş orada.
Amına avradını ya.
Ta direği yalamış, vallahi yalamış.
Vallahi bile yalamış ya. Arkaya.
Aha.
Allah kahretsin senin be, yuh be.
Nasıl kaçırdım bunu ya?
Aman nasıl attın orada?
Amına koyayım kaç baş öldür adama ya.
Altı pasla öyle vuruyorsun abi ya. Allah Allah.
Vallahi billahi. Çocuk gene güzel pas attı ha bak.
Offside de yok.
Abi bu topu nasıl vuramıyorsun sen ya?
Allah'ım yarabbim Resulallah ya.
Abi önü ki rahatsız etmemiş ya.
Çok da güzel voleyle kalkmışsın ya.
Siz şeyle ama sopayla sopayla
Hadi be!
Anlaşamadılar.
anlaşamadım.
Ananı sikeyim, vur şunu be.
Gol!
Allah'ım.
Anam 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 anam. Kaçan gol.
Abi gene verdiz, elimizde verdiz ya.
Valencia be. Of.
Oo dönmüş top dönmüş.
Oğlum niye dönersin ya?
Korner var mı?
Yok.
Dokunmuş mu orada?
Yok abi, top kendi kendine dönmüş ya.
Top dönmüş. Bak.
bir sıfır öndesin, yapılacak hareket mi bunlar ya?
Abi bu kadar şey yapmana rağmen.
Ya yenilirsin yap. Pisliğini al cezanı değil mi?
Ya bir sıfır öndesin, pozisyona giriyorsun. Ya saçma şuraya çakmağa baksana hacı.
Bak bak toplamış. Oha ya.
Ne o?
İki avuç toplamış adam ya.
Çakmak ya, iki avuç çakmak toplamışlar. Valencia'nın elinde.
Vallahi gerek yok ya. Vallahi gerek yok.
Ya öndesin sen ya. Ben yemin ediyorum cahillik ya. Başka hiçbir şey değil ya.
Yani toplasa ne olacak ki birader, orada kameralar var bilmem neler var ya. Saklasa ne olacak?
Hadi Valencia. Geçersin sen onu birebir de de yardım yok. Buna koyayım artık pas ver Valencia oradan da ya.
Gördüm gördüm ya.
Ya babası iyi oradan ya.
Lan kimse yok içeride.
Lan kimse yok orada be, yuh be!
Hepsi, hepsi bakıyor ya.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, atıyor kendini. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, oyna. Ver faul şimdi. Heh. Aha yok kale.
Ananı avradını ya. Ananı avradını ya.
Dakika yetmiş, baskıyı gene kurduk. Ama gol gelmiyor. Haydi oğlum. Orta sahada kaybettik bu sefer de. Bravo Emre be. Vurma lan. Gol.
Ananı sikeyim gol olsun be.
Oh be, ah be abi be. Yap Oosterwolde hadi be.
Gol. Allah belanı versin be.
Kim o?
Samet.
Ya şu topu yere vur, kafanı yere vur abi ya.
Vallahi billahi ya.
Ne bekliyor?
Dakika doksan bir Samet be. Ah be Samet be.
Çok net ya. Çok net abi. Bomboş ya.
Günün en iyilerinden biri Samet. Abi.
Zamanlama yapamamış. Bomboş be. Puh.
Sen bizim takıma gel de görürsün sen.
Allah yarabbim, bir de ilk işler diyor ya. Bir saniye önce çıkmış. Arkasında kalmış top.
Ve bitirdi. Olmadı, olmadı, yetmedi. Yetmedi arkadaşlar maalesef. Çok iyi oynadık ama çok gol kaçırdık. Sevilla inanılmaz pislik yaptı ki bekliyorduk zaten böyle şeyler. En az altı yedi dakika zaten orada kalecileri yattı. dokuz artı dokuz daha fazla olması lazımdı. Evet Nurullah, ne söylemek istersin? Söz sende.
Vallahi abi. Söyleyecek bir şey yok ya. Tamam sadece çift şeylik yaptı ama bize, bize çok kaçırdık ya. İlk maçtaki gibi. Neler neler kaçtı ya. Oyuncu değişiklikleri geç kalındı. Dakika seksen iki seksen üç oyuncu değişiklikleri ya. Daha önce değiştirsen sana oyuncuları. Saçma sapan oyun sistemi, saçma sapan işler. E cidden eğer kafası eğer Portekiz'de Brezilya'da defolsun gitsin ya. Yeter artık bu kadar ya. Pohpohladığımız.
Şenol abi.
Nurullah isyan ettiyse Jiji'ye. Sezon başından beri ben dedikçe Nurullah savunuyordu. Artık Nurullah'a da şey yaptırdı. Vallahi abi Sevilla Avrupa takımı, Fenerbahçe kendi kendine elendi yani, yapacak bir şey yok. Yani şu Sevilla çok bir elenecek bir takım değildi.
Evet.
Gerçekten öyleydi. Kötü yani Sevilla şu maçta bile gerçi kötüydü. Fener elemesi lazımdı. Kaçırdı. İki maçta da kaçırdı. Yazık oldu.
Altın tepside verdik turu ya.
Tabii canım ya yani.
Başka bir şey yok ya.
Ama burada da bir tek bir de Fenerbahçe ikinci yarının başının taraftarına ya arkadaş sen orada çakmak, Fenerbahçe tam pozisyona girmiş. Oyunu momentumunu almış.
Baskıyı kurmuş.
Baskıyı kurmuşuz.
Baskıyı kurmuş, saçma sapan çakmak atıyorsun.
Direnci kırmışız. Takımın direncini kırdık.
Kaleciye, hiç kaleciye falan kızmayacak kimse arkadaş. Yapar onu. Türk kalecisi olsa biz de yaparız.
Altay olsa Altay da yapacak aynı.
Altay'da. O yüzden yani Fenerbahçe taraftarının orada saçmalaması daha tabii canım ya, orada oyunu şey yaptılar.
Aynı pozisyon. Ben, ben olsam ben de yapacağım. Altın tepside verdik ya.
Yapacak bir şey yok.
Tamer.
Maç Şenol abi dediği gibi elli sekizde bitti zaten ya. Sen elli sekize kadar maçı götürüyorsun. elli sekizde sahaya yabancı madde atıyorsun.
Ya ne gerek var kardeşim onlara ya.
beş dakika oyunu zaten durdurdun. Oyun soğudu.
Aynen öyle.
Yani <laughs> taraftara yazar ya bu galibiyet.
Pozisyon yok ondan sonra.
Ben Jesus'a da şey yaparım. Sezon başından beri
Jesus'u da yazık abi ya.
Hayır, Jesus olarak değil de hani soğuttu abi şimdi şey olarak da taraftar.
Fenerbahçeliler. Yok abi şimdi şu var. Çok pohpohladılar. Yok işte sezon başı böyle.
Abi soğuttuysa seksen, elli, altmışta oyuncusunu değiştirecek. Ya tutma kardeşim ya, tutma ya.
Ya bak şunu söyleyeyim, hiçbir büyük maçta Jesus Fener'in galibiyeti yok. Golü yok ya.
Tutma ya.
Bırak galibiyeti. Bakma işte bugün penaltıdan attı. Penaltı olmasa gol de atamayacak.
Ya Pedro'yu alıyor Allah'ını seversen ya. Pedro üç adamın top yüzü görmüyor ya. Osayi ne yaptı kardeşim bu adam ya?
Kendi adamlarını oynatıyor ya. Toprakçılık yapıyor ya. Allah Allah, siz bunu görmüyorsunuz. Ben sezon başından beri söylüyorum. Sen on numarada Lincoln'u alıyorsun, sol bek oynatıyorsun. Sonra Alioski var orada sol bek mesela. Makedonya milli takımında değil mi? Tabii.
Kuzey Kuzey Makedonya.
Premier Lig'de oynamış adam yıllarca, onu oynatmıyor. Lincoln oynatıyor. Lincoln kim? İki sene önce Rizespor'da oynuyordu.
Vallahi maalesef arkadaşlar olmadı bugün. Çok üzüldük, yapacak bir şey yok. U E F A'da ve Konferans Ligi'nde maalesef takımlarımız kalmadı. Sivasspor'da dört bir yenildi. Dün Başakşehir dört bir yenildi. Fenerbahçe yenmesine rağmen yetmedi. Keşke ilk maç o kadar pozisyonun içerisinden bir tanesini atsaydık.
İlk maçta tabii canım.
Şu an uzatmalara giderdi maç.
Ya Fenerbahçe'nin rahat rahat elemesi lazım bu şu takım ya.
Olmadı, yapacak bir şey yok.
Özellikle ilk maç en az tabii canım ya, bu kadar hele İspanya'daki maçta ya üç tane dört tane yüzde yüz gol pozisyonu
Fırsat da geçti ama olmadı. Evet.
Ya burada çok kaçtı abi ya.
kaçırmışsın sen. Burada da.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Fenerbahçeli kardeşlerimize. Sen kapat bari hadi.
Dükkan kapandı. Lig de Avrupa kapandı. Nurullah kapat.
Avrupa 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 bitti arkadaşlar.
Hepsini kapat Nurullah.
Veda ettik.
Lig de bitti.
Ligde, lig daha bitmedi abi. Lig geliyor.
Yeter, bir iki hafta o da bitecek.
Geliyor, geliyor, lig geliyor.
<laughs>
<laughs> Bizleri izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle.